Herkese merhaba. Show T V'nin yeni sezon için iddialı yapımlarından Bereketli Topraklar ekranlarınıza gelmeye hazırlanıyor. Yeni sezon için pek çok aşiret dizisi ekrana gelmeye hazırlanırken bunlardan biri de Show T V'de yayınlanacak Bereketli Topraklar oldu. Dizinin başrol karakteri için öncelikle Caner Cindoruk'a teklif götürüldü. Daha sonra yapım şirketinin başrol için el sıkıştığı isim Engin Akyürek oldu. Engin Akyürek yeni sezonda heyecanla beklenen projelerden biri olan Bereketli Topraklar dizisinde izleyici karşısına çıkmaya hazırlanıyor. Ünlü oyuncu dizide Ömer Bereketoğlu rolüne hayat verecek. Bereketli Topraklar dizisi Adana'nın bereketli topraklarında geçen çarpıcı bir aşk hikayesini konu alıyor. Dizide Engin Akyürek'e partner olarak Gülsim Ali seçildi. T R T birin Gönül Dağı dizisinde yıllardır rol alan ve sevilen oyuncumuz bu kez Show T V ekranlarında sizlerle buluşmaya hazırlanıyor. İlk kez birlikte kamera karşısına geçecek olan ikili şimdiden büyük bir merak uyandırıyor. Dizide Ömer'in kardeşlerinden Ferit'i Sarp Akkaya ve Salih'i ise Bilal Yiğit Koçak canlandıracak. Ayrıca daha önce Show T V'nin komedi dizisi Yeni Gelin'in oyuncularından Bahar Süer de bu dizide yer alıyor. Sevilen oyuncu yine Adana'da çekilecek bir diziyle ekranlara gelecek. Bereketli Topraklar dizisinin kadrosunda daha birçok yetenekli isimler yer alıyor. Peki siz Bereketli Topraklar dizisinin kadrosunu nasıl buldunuz? Yorumlarda buluşalım. Takipte kalın, hoşça kalın. Kanala abone olabilir, videoları beğenebilir, altlarına yorum yapabilirsiniz.